Ekovitrin, Ekopazar'ı sunar.
Ekopazar'dan herkese merhaba. İş dünyasındaki en son gelişmeleri ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Programımız birazdan başlayacak ama önce satır başlarını birlikte izleyelim.
Ekopazar bu haftada ekonomi dünyasının nabzını tutmaya devam ediyor. İstanbul'da düzenlenen Hazar Forumu, enerji havzası Hazar'ı dünyanın gündemine taşıdı. Cevahir Otel İstanbul Asia misafirlerine kapılarını açtı. T A V Havalimanları yatırımcılarına bir yıl T A V Passport Kart hediyesi sunuyor. İnşaat sektörünün iddialı projeleri arasında yer alan Vadi İstanbul projesi düzenlenen basın toplantısıyla tanıtıldı. Bilişim ve teknoloji dünyası CeBIT Bilişim Eurasia'da buluştu. Güvenlik sistemindeki en son teknolojik yenilikler. Teknoloji ve iletişim platformu CeBIT, bilişim meraklılarını bir araya getirdi. Avrasya ülkeleri plastik teknolojileri için İstanbul'da buluştu. Dünya, Türk malı kuru yemişleri tüketiyor. Endüstriyel temizlik sektörü gerçekleştirilen yatırımlarla büyümesini sürdürüyor. Gurbetteki vatandaşlar ekran başına. Kira öder gibi ev sahibi olmanın yolları. Hepsi ve daha fazlası birazdan Ekopazar'da.
Bölgesel işbirliği ve yatırımı teşvik etmek amacıyla İstanbul'da düzenlenen Hazar İş Formu, siyasi liderler başta olmak üzere iş dünyasının temsilcilerini ve sivil toplum kuruluşlarını aynı platformda buluşturdu.
Hazar Strateji Enstitüsü tarafından İstanbul'da düzenlenen Hazar Forumu, Enerji Havzası Hazar'ı dünyanın gündemine taşıdı. Forumda enerji, enerji güvenliği ve lojistik konularıyla yatırım olanakları tüm ayrıntılarıyla ele alındı. Hazar Forumu'na katılan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, uluslararası ilişkilerin enerji kaynaklarıyla beraber şekilleneceğini söyledi.
Hazar Stratejisi Enstitü'de bu yapmış olduğu hazırlıktan dolayı başta kendilerine ve katkısı bulunan bütün katılımcılara da teşekkür ediyorum. Stratejik proje üretebilmenin bedelleri var. O ülkelere yüklediği borçlar var. Her stratejik proje feasible olmayabilir. Ama buna rağmen kurmuş olduğunuz ortaklık, kurmuş olduğunuz model bunu lüzumlu hale getirir. O yüzden sistem boşluğu affetmeyeceğine göre dünyada uluslararası ilişkiler Enerji kaynaklarıyla beraber şekillenmektedir.
Hazar Forumu'na katılan Azerbaycan Devlet Petrol Şirketi SOCAR Başkanı Rövnak Abdullayev, enerji şirketleriyle petrol alanında büyük işbirliklerin yapıldığına ve bu ilişkilerin petrol dışındaki diğer sektörleri de önemli ölçüde etkilediğine dikkat çekti. Forumun önemli katılımcılarından biri de Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Ali Hasanov oldu. Hazar'ın Avrasya'nın merkezi olduğunu söyleyen Hasanov, Azerbaycan'ın enerji alanında dünyaya açıldığını belirtti.
Xəzər dənizi və hövzə, bütövlükdə hövzə dünyanın ən önəmli geopolitik, geostratejik və geoekonomik bölgələrindən birinə çevrildi. Coğrafi anlamda Xəzər Avrasiyanın mərkəzidir. Avropa qitəsi, Asiya qitəsi. İki qitənin birləşmə yeridir. Xəzər hövzəsində Rusiyanın dışında və İranın dışında mövcud olan digər üç ölkə sərbəst olaraq kendi e, enerji kaynaklarına sahiplenmek hakkını kullanacaktır. Və bunun əsasını Azərbaycan qoydu. İradə ilə də bunu axıra qədər getdi. doxsan dörd doxsan səkkizinci ildə bu kaynak nedeniyle Azərbaycana nə qədər baskı oldu, tək onu bugün saatlarla konuşmaq olar. Azərbaycanın sınırlarını kapattılar. Azərbaycanın Azərbaycanlıları ayrı-ayrı ölkələrdən sınır dışı yaptılar. Azərbaycana hərbi, siyasi, sosial, digər konfliktlər yaşatmağa çalıştılar. Azərbaycanı içəriden parçalamağa çalıştılar. Bizim başımıza elə oyunlar açdılar ki, təsəvvürünüzə gətirin ki, şimdiki Azərbaycana baxanda heç təsəvvürünüzə gətirməzsiniz ki, bu nə dövlət idi, necə yaşanırdı. Biz sahibləndik, haqqımıza sahibləndik, enerji rezervlərimizə sahibləndik və bunu sona qədər kullanacağımız iradəsi ilə dünyaya çıxdıq.